Hey, neden bu kadar küçük bir Nutella aldım ben? Neden? Sadece dişlerimi kirleteceğim. Buna doyamam. Aynen, ama bende havalı bir şey var. Bende ise kocaman bir Nutella kavanozu tam benim için. Anladım. Önce ben başlayacağım. Küçük bir kaşığım var. Onunla yiyeceğim. Tadına bakalım. Hmm, güzel. Bir tane daha. Vay be, harika. Ben çok beğendim. Aa, bir fikrim var. Kaşığı kavanoza sokup biraz dondurma sıkıyoruz. İşte şimdi çıkaralım. Evet, çikolatalı dondurma yaptım. Çok lezzetli. Nutella dondurmasını sevdim. Sıra bende. Hadi deneyelim. Benimkinde daha büyük bir kaşık var. Vay be, ne kadar tatlı. Ne güzel. Bu çikolataya bayılırım. Hiç böyle kaşıkla yememiştim. Bu çok lezzetli. Quentin görmeden biraz çalmam gerekiyor. Tadına bakalım. Hey, bu uçan kaşık da ne böyle? Bu benim Nutella'm. Sam. Seni dolandırıcı Nutella mı çaldın? Her şeyi gördüm. Bu adil değil. Artık size sırtımı dönüp tek başıma yiyeceğim. Ah, bitti mi? Ama duvarlarda hala Nutella var. Birazcık süt dökelim. Bolca. Bir kaşıkla karıştıralım. Harika. Şimdi ise bir bardağa döküyoruz. Ve çikolatalı süt oldu. Çok lezzetli. Tadına bakalım. Vay be, nefis. Quentin ne pişirdiğini deneyelim. Nefis. Hey, bu da ne? Sam, ben görmeden içeceğimi mi içiyorsun? Yeter artık. Bu benim. Bir fikrim var. Acı tabasco sosuyla değiştirelim. Oo, ağzım yanıyor. Oo, kendimi kötü hissediyorum. Hayır. Sam, şu an meşgulüm. Kocaman bir kavanoz Nutella'm var. Hepsini içmem gerekiyor. Ah, nefis resmen. Çikolataya bayılırım. Nutella'yı sonsuza kadar içebilirim. Aklıma bir fikir geldi. Hadi biraz Nutella alalım Britney'den. Hadi, harika bir fikir. Zaten her şey akıp gidiyor. Hmm, leziz. Oh, hepsini içtim. Çocuklar, hayatımdaki en lezzetli yemek. Başardık. Vay be, küçük takis paketine dikkat edin. Çok acı aslında, dikkatli olmalısınız. Ama Britney de orta boy. Daha acı olacak. Ama en şanssızı Quentin. Onda dev bir paket var. Hepsini tek başına nasıl yiyecek? Hayal bile edemiyorum.
Quentin kaçamazsın. Sam hadi sen başla. Tamamdır, deneyelim. Burada çok küçük bir şey var. Aa, belki de hiç acı olmaz. Aa, hayır. Bu daha da acı düşündüğümden. Ateşi kontrol edemiyorum. Ağzımdan lavlar fışkırıyor. Ejderha gibi ateş ediyorum. Ah benim üzerime değil ama. Neyse şimdi benim sıram. Bakalım içinde ne var? Aa, hayır. Benim cipslerim daha büyük. Deneyelim. Çok kötü. Hayır. Hayır hayır başlıyor. Aa, kontrol edemiyorum. Britney beni yakacaksın yavaş. Yardım edin. Her şey yanacak. Britney dur. Kontrol edemiyorum ama ağzımı kapatıyorum. Aa kulaklarım. Bir fikrim var. Şimdi seni söndüreceğiz. Hey ne yapıyorsunuz? Durdurun şunu. Sırılsıklam oldum. Bunu kim düşündü? O Britney sus. Tamam şimdi ben mi? Aa, istemiyorum. Ama kendimi toplamam lazım. <laughs> Hayır, ne kadar büyük cipsler. Umarım yanmam. Korkuyorum. Acı yemeyi sevmem. Hadi ye. Hadi ye. Aa, ne olacak bana? Kendimi tutamıyorum. Tüm ateşi bu paketin içine dökeceğim. Aa, millet hayır, dikkat edin. Ne? Nereye gittiniz? Küçük bir patlama oldu sanırım. Küçük bir huba buba şekerim var. Vay canına, tüylerin diken diken oldu, soğukmuş. Bende ise brokoli tadında sakız var. Iy, iğrenç bir şey. En azından orta boy büyük değil. Bende ise kocaman bir klasik sakız paket var. Bu hoşuma gider. Süper. Sonunda şansım bana döndü. Ama önce Quentin deneyecek. Tamamdır, deneyelim. Burada çok uzun bir sakız var. Umarım bana bir şey olmaz. Genel olarak lezzetli ve birazcık kaldı. Başaracağım. Oo, soğukmuş. Bir baloncuk şişirmeye çalışalım. Oo, daha da soğuk oldu. Aa, hayır. Quentin donmuş. Onu ısıtmam gerekiyor. Sen Quentin için endişelenme. Onu kurtaracağım. Britney dur. Bekler. Yeter artık. Quentin zaten yanıyor. Özür dilerim, bir saniye. Aa, ben iyiyim. Aa, şimdi de sırılsıklam oldum. Donmuş olmayı tercih ederdim. Şimdi sıra sende Britney.
Tamam tamam, sakin ol. Şimdi sakızımızı deneyeceğim. Açalım. Aa, burası çok pis kokuyor. İğrenç. Hiç sevmedim. Hayır, yapamayacağım. Sen al şunu.
Hayır Britney, bu senin sakızın.
Quentin, belki sen... Hayır. Korkunç bir şey, bunu yapamam. Bana yardım etmeyecek misiniz? Aa, bu ne? Çabuk yiyeceğim. Öyle yiyeceğim ki kendim de fark etmeyeceğim. Ağzıma sokun her şey. Çabucak bitsin bu. Olamaz. Oh, hayatımın en kötü sakızı.
Bu da ne böyle? Bilmiyorum. Şimdi sıra sende Sam. Evet, hadi. Çok uzun zamanda bekliyordum. Bu sakızı özlemişim. Nefis. Ve baloncuklar da harika olmuş. Tamamdır, devam edelim. Nefis gerçekten. Oo, bir fikrim var. Fişi hızlı bir şekilde böyle takacağım ve çatalın üzerine toplayacağım her şeyi. İşe yaradı. Matkap kullandım ve hızlı oldu. Ne kadar lezzetli.
Burada neler oluyor? Ah, lezzetli sakız. Sen benimle paylaşır mısın?
Tabii ki hayır.
Her şey ortada. Sam her zamanki gibi. O zaman Sam için bir plan düzenliyorum. Matkabı değiştiriyoruz. Ters yöne çeviriyoruz.
Oo, neler oluyor? Sakız dağıldı. Vay canına, tam elimize düştü. Harika Britney. Bu iyi fikirmiş. Nasıl durdurdum bunu? Olamaz. Hiçbir şey kalmadı. Her şey dağılmış. Artık kalanları yemem gerekiyor.
Bu bir yemek meydan okuması. Hadi bakalım bebek Jess öğle yemeğinde ne istiyor? Oh, çok aç. Vay be, burgerle başlayalım. Süper. Herkes onu yapmalı.
Bu çok kolay. Biraz ekmek alıyoruz ve sos ekliyoruz. Ketçap ve biraz da hardal ekleyeceğiz. Çünkü kuru bir burger istemiyoruz. Domates dilimi, sonra köfte, peynir, birkaç dilim yeter ve biraz da marul. Hadi Jess'in şimdiye kadar yediği en büyük burgeri yapalım.
Vay canına, bu çok havalı. Jess kesinlikle böyle bir şey yememişti. Çok heyecanlı. Neredeyse hazır. Bu neydi? Neden fırlatıyorsunuz? Sıra bende. Sağlıklı bir ana burger yapacağım. Tek bir hareket ve hazır. Çocuklar, uzaklaşmanızı tavsiye ederim çünkü büyük anne henüz bitirmedi. Bu sabah bir sonraki yemek için hazırlık yapan bir büyükanneyi ziyaret ettik. Büyükanne sağlıklı ve ev yapımı yemekler konusunda uzman. Bakalım neler yapmış. Bu sebzeli burgerin malzemesi oldu.
Evet, bu lezzetli ve besleyici olacak. Domates, biber, havuç, salatalık, soğan ve marul koyduk. Ne kadar güzel. Marulla kapatıyoruz. Ve tabii ki mısırı unutmayalım. Her şey hazır.
Bu hiç de lezzetli değil. Büyük anne ne yaptın sen? Neden mısırı ağzıma soktun? Aa, bir fikrim var. Mısırdan patlamış mısır yapabilirim. Bir mısırı koyalım tavaya ve üzerine şeker döküyoruz. Harika. Marshmallowları çıkaralım. Bir kaseye koyalım. Sonra ise mikrodalgaya koyuyoruz. Evet. Her şeyi eritmek için yüksek güçte çalıştırıyoruz. Patlamış mısırım ne durumda? Kontrol edelim. Hazır. Şimdi de patlamış mısırı çıkaralım. Aa, çok sıcak. Patlamış mısır çok lezzetli görünüyor. Harika. Şimdi de patlamış mısırları marshmallowlu kaseye döküyoruz. İyice dökelim. Şimdi de spatula ile karıştıralım. Vay be, marshmallowlar çok güzel uzanıyor. Harika. Şimdi yuvarlak bir şekle ihtiyacım var. Kalıba basıyoruz marshmallowları ve patlamış mısırı. İyice basıyoruz. Süper. Kalıbı çıkaralım. Tatlı bir donat oldu. Nutella'yı çıkaralım. Ekmeğin üzerine koyuyoruz. Ve yayalım. Bol bol. Sonra da nerd şekerlerini döküyoruz. Ve üzerine çikolata koyduk. Sonra birkaç tane daha kek. Bolca gökkuşağı renkli jelibonlar, bayılırım. Çok ekşiler. Çilek sosuyla kaplıyoruz. Daha çok. Ve tatlı çörek kaldı bir tane daha. Hazır. Jess, hadi dene kardeşim.
Vay canına, benim için burger mi yaptınız? Her şey çok parlak ve lezzetli görünüyor. Ama bu burger beni biraz rahatsız ediyor. Neden lahanalı? Ha, deneyebilirim. Biraz ısıralım. Ay! Çok kötü. Sebzelerden nefret ederim. Şimdi ise bu tatlı burgerleri deneyelim. Daha önce hiç denememiştim. Bu korkunç lahana burgerini kapatmak için harika bir yol. Ay! Burada marshmallow var. Çok uzanıyor. Bu çok güzel. Nefis. En sevdiğin tatlıların hepsi burada. Abicim, beni sevdiğin şeylerden yapmıştın. Geriye ne kaldı? Vay canına, bu kocaman bir hamburger. Deneyelim. Tam istediğim şey, nefis. Daha önce hiç bu kadar lezzetli bir şey yememiştim. Her taraftan lezzetli, durması zor.
Bebeğim, hepsini yedin mi?
Ama bu çok lezzetli. Biliyor musunuz, karar verdim. Şef kazanıyor.
Oley, kazandım. Ben en iyisiyim.
Bu sefer bana pizza yapın. Bu yemeğe bayılırım.
Vay be, herkes ne yapacağını biliyor. E ben ne yapacağım? Aa, buldum. Sakız alıyoruz. Birkaç tanesini alıp birbirine yapıştırıp oklavayla açarsan tatlı bir pizza tabanı elde edersin. İşte böyle. Evet, keşke bunu görmeseydim. Klasik bir pizza istiyorum. Küçük bir kaseye ihtiyacım var. Hamuru koyalım üzerine. Ve hamuru bu küçük kasenin ortasına uyguluyoruz. Hazır.
Ay şef yine bir şeyler yapmış. Bebeğim Jess için bir pasta yapacağım. Turta olacak. Hamuru kalıba koyuyoruz. Her şeyi düzgünce yayıyoruz. Sonra da lezzetli ahududu reçelini aldık. Kendim yaptım. Kalıba döküyoruz. Doldurduktan sonra üzerine muz koyacağız. Ve elma da ekleyeceğim. Yaban mersini de çilek de. Harika görünüyor. Ay bu ne şef? Açık ateş. Ne yapıyorsunuz?
Şefimiz en basit yemeği bile nasıl muhteşem hale getireceğini biliyor. Bu sefer Jess'i nasıl şaşırtacak? Vay be, peynir çok iştah açıcı eriyor. Kesinlikle lezzetli olacak. Büyük anne de şefin brülörünü kullanacak. Quentin!
Baksana ne yaptım.
Daha havalı marshmallow var. Çok iyi. Bu brülörü kullanacağım, tamam mı büyük anne? Vay canına, ne kadar iştah açıcı görünüyor. Teşekkürler büyük anne. Devam edelim. Şimdi de jelibonları ve çikolataları ve M and M's'leri çıkaracağım. İşte hepsi burada. Hepsi bu kadar.
Herkes hazırsa ama büyük anne hala uyuyor. Uyan. Harika. Jess, tadına bak.
Her şey çok güzel görünüyor. Şefin bana yaptığı sıradan bir pizzayla başlayalım. Aa, sosu bile var. Çok güzel. Hadi deneyelim. Sucuklu pizzaya bayılırım. Bu en iyi pizza. Tam istediğim gibi. Hmm. Tamam. Diğer yemekler için biraz yere bırakalım. Sırada ne var? Vay be, turta. Büyükannem sık sık bana böylesini yapar. Hadi deneyelim. Aa, durun. Ama bu pizza değil, bu turta. Olamaz. Hiç sevmedim. Hayır, sıradaki.
Ne var burada? Vay be, tatlı bir pizza. Hadi deneyelim. Vay canına, çok uzanıyor. Her peynirden daha iyi. Harika. Abi Quentin, kazandın sen. Çok lezzetli olmuş.
Harika, gerçekten kazandım. Çok güzel. Kendimi havalı hissediyorum.
Şimdi ise bana bir kokteyl hazırlayın. Bir şeyler içmek istiyorum.
Tabii ki tatlım. Meyve kokteyli yapalım. Ananası alacağım. Ondan bir bardak yapacağım. İçine çıkaralım. Bu konuda bıçak yardımcı olacak. Harika. Şimdi ise blender'e ihtiyacım olacak. Meyveleri alıyoruz, soyuyoruz, temizliyoruz. Mandalinayı atıyoruz. Sonra elma. Ve açıyoruz blenderimizi. Oo, baksanıza ne kadar iştah açıcı görünüyor. Harika görünüyor. Kendim de bir bardak içebilirdim. Her şeyi ananas bardağına döküyoruz. Mükemmel. Meyvelerle süslüyoruz. Ve kokteyl şemsiyesi ekledik. Pipette tabii ki kokteylim hazır.
Ben de sütlü yapacağım. Bardağa süt döküyoruz. Sonra da çikolatalı bombalar alıyoruz. Ben onları çevirmeyi biliyorum. Baksanıza ne kadar havalı.
Bu ne? Düşürdün mü? Marshmallow var içinde. Deneyelim. Hmm, kakao içinde harika.
Evet ama sadece bir tanesi kaldı. Tamam, Jess süte kendisi koyar.
Benim üzüme ihtiyacım var. Üzümü bardağın yarısına koyuyoruz. İşte böyle. Kalan yarısını da buzla dolduruyoruz. Sonra suyla dolduruyoruz. Hazır. Biraz yoğurt ekliyoruz. İşte bu kadar. Jess, çabuk tadına bakabilirsin. Mükemmel kokteyl.
Seve seve deneyeceğim. Her şey çok güzel görünüyor. Hangisinden başlasam? Garip. İçinde bir çikolatalı parça var. Ne yapsam bununla? Ah, anladım. Onu süte koymalıyım. Harika, işe yaradı. Bu bir lezzetli marshmallowlu kakao. Lezzetli olmalı. Harika bir fikir. Hmm, ne kadar lezzetli. Hoşuma gitti. Burada ne var? Bu bir ananaslı meyve kokteyli. Ve hatta şiş üzerinde meyve bile var. Çok severim. Harika, bayıldım. Burada ne var?
Kokteylin kendisi çok ferahlatıcı. Gerçekten denize gitmek istedim böyle kokteylle. Sonuncusu kaldı. Bakalım. Çok ilginç görünüyor. Tadı da havalı. Pekala, kazanan büyük anne.
Herkes bunu duydu mu? Ben en iyisiyim. Bu benim zaferim.